Kardeşlerim iyi akşamlar. Bir akşam üzerinden yine sizinleyim kardeşlerim. Neler yaptım bugün? Hemen göstereceğim. Kardeşlerim bugün bamya yaptım. Şöyle fıkır fıkır fıkır, şıkır şıkır, fıkır da fıkır, şıkır da şıkır. Şöyle bir içini göstereyim mi size? Hadi göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ak bamya yaptım. Şöyle bir görün bakalım. Kıymalı yaptım kardeşlerim. Ee, bunun size içeriklerini söyleyeceğim. Kıymalı, kuşbaşılı oluyor bu esası. Ben sadesini yaptım. Sadece kıymalı. Ee, bu içeriği bildiğiniz içerik. Ama as-, aslını ben size daha sonra söylerim. Ya da şimdi söyleyeyim kardeşlerim. Bunun aslı biraz haşlanmış nohut. Biraz gözünüzde canlandırın kardeşlerim. Çünkü ben bunun sadesini yapınca size bugün onun içeriğini şimdi yapıyoruz diyoruz da zaman ne olur bilemiyoruz. Ondan sonra, e, bunun, e, kuşbaşı ve kıyma ve, e, haşlanmış nohut ve, e, limon, e, tuzu ile yapılır bunun kendisi. Bir de domates yine. E, bir de soğanı sarartılır. Bu şekilde kardeşlerim ama benimki bugün böyle şıkır diyor. Böyle şıkır şıkır ediyor. Böyle kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Yine şöyle bir, e, salat selam edelim. Üç defa kardeşlerim şöyle yaparsak yemeğin tadından yenmez. Allahümme salli seyyidina diye Peygamberimize salatı selam edelim yemeklerimize. Daha tadı tuzu güzel olur. Bence tabii. Herkes nasıl isterse öyle yapsın. Burada da ne yaptık? Osmancık pilavı yaptım kardeşlerim. O da işte biraz kendine geldi gibi geliyor bana. Bak, güzel olacak mı yerken anlayacağız onu kardeşlerim. Pilavı da ben kapağını açık bırakıyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz kardeşlerim? Hadi size burada da bir içerik vereyim. Bütün aşçılar kapaklarını açık yaparlar pilavları. Hani çok kardeşimiz, e, sarar sarmalar ya, hayır sarmalamanıza gerek yok kardeşlerim. O kapağı açık olur. Tüm aşçılar böyle yapar. Biraz ben o işlerde size tüyoları vereyim. Hadi vereyim. Başka ne yaptık kardeşlerim? Şöyle bir kıymayı da kavurdum. İç yaptım böyle bir ekmek içi çok da güzel olur bu. Ee, bu şekilde kardeşlerim devam ediyoruz. Tabii ki salatalar, menüler onlar ayrı bir konu. Bu akşamlık böyle kardeşlerim. Herkese selam ediyorum. Herkese beğenilerinizi bekliyorum. Bay bay kardeşlerim. Allah'a emanet ediyorum sizi.